Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet değerli dostlar. Bugün yine maşallah çok güzel, çok tatlı bir hava var. Biraz önce biraz yağmur yağdı. Yemliklerin içi ıslanmış. Onların içini falan temizledik. Keçilerimizi şöyle sayelerine çıkarttık. Maşallah yani onlar da çok mutlu oluyorlar bu havada. Ne sıcak ne soğuk, tam orta ayar. Orta şeker. <laughs> Şimdi araziye salamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim burada doğal meramız, yaylım arazimiz, yerimiz var. Buraya salamıyorum şu anda çünkü yağmurdan hemen sonra biraz tehlikeli oluyor. Yani hayvanların yeşil ot yemesi biraz zararlı oluyor. O yüzden bir saat sonra falan araziye çıkartacağım inşallah. Biraz koruyunca. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.